Ben geldim. Bugün sekiz adımda mutlu hisset konuşacağız. Kendin için hayal kur, hayalin için çalış. Bizler her zaman sınırsız dünyamızda o kadar güzel hayaller kurarız ki ama unuttuğumuz bir şey var. Çok mu uçuk hayaller kuruyoruz? Aslında yok. O zaman bizim bunları gerçekleştirmemiz çok kolay olmaz mı? Bir yere gitmek istiyorsak ve buna hemen hızlıca karar veriyorsak yapmak sadece bizim elimizde olmaz mı? Hayallerimizi kendimize göre odaklarsak, ona göre hareket edersek çok hızlı bir şekilde yapabiliriz. Olayların pozitif yönünü gör. Bizler bazen bir şeyler yaşadığımızda veya problemlerle, sorunlarla karşılaştığımızda pozitif bakmayız. Sonradan bakabiliriz, daha sonradan düşünebiliriz ya da hiç düşünmeyiz. Ama o dakika şöyle yapabiliriz. Peki bunun pozitif tarafı ne? Peki bunun olumlu tarafı ne? Evet, bu oldu. Ben bunu kabulleniyorum. Peki ben bununla nasıl yaşayabilirim? Diye bakabiliriz. Sağlıklı beslen. Şimdi bunun mutlu hissetmekle ne alakası var? Bizler sağlıklı nefes aldığımızda, hareket ettiğimizde, oturup kalktığımızda daha mutlu olduğumuzu görüyorum. Yani kilo aldığımızda bazen beden memnuniyetsizliği yaşayabiliyoruz. Kendimizi beğenmeyebiliyoruz. Buna bağlı olarak özgüven eksikliğimiz olabiliyor. Kendimizi güzel bulamayabiliyoruz. Ama daha sağlıklı beslenmeye başladığımızda, vücudumuzu, bedenimizi kabullendiğimizde, özgüvenimiz tam olduğunda, aynı zamanda <sighs> aynı zamanda ne? Sağlıklı nefes aldığımızda daha rahat hissediyoruz. Kimse kimseye diyemez ki çikolata yeme, cips yeme, hamburger yeme ya da şu saatte şunu ye gibi. Ama en azından günümüzün belli aralıklarında bedenimiz için hani cips yiyorsak çikolata yemeyebiliriz. Ya da hepsini yiyorsak azar azar yiyebiliriz. Bedenimize zarar verecek şeyleri az tüketerek daha sağlıklı beslenebilir, daha iyi hissedebiliriz. Hareket et. Bizler günümüze başladığımızda, hareket etmediğimizde, kendimizi yormadığımızda fiziksel olarak burayı yoruyoruz. Peki burayı yorduğumuzda daha mutlu mu hissediyoruz?
Bence hayır. O yüzden bizler kendimizi yorarsak, fiziksel olarak hareket edersek, bir bütün olarak her şeyimiz çalıştığı için bazı şeyleri çok fazla düşünmek zorunda kalmayız ya da bu duruma maruz kalmayız. Evet, bizim için önemli olan şeyleri düşünüyoruz ama fiziksel olarak da kendimizi yoruyoruz. Gerekli olarak gerekli şeyleri zaten düşünüyoruz. Fazlasına gerek yok. O yüzden hareket etmeye devam. Etmiyorsak da başlayalım. Pozitif kişilerle arkadaşlık edinin. Çünkü her gün surat asıyor, hiçbir şeyden memnun değil, sürekli bir şeyden şikayetçi ve bu sizi etkiliyor. Yani onlarlayken siz de öyle oluyorsunuz. E o zaman siz nasıl mutlu olacaksınız? Bu nedenle pozitif insanlarla arkadaşlıklar kurun. Hayır demeyi öğrenin. Bazen her şeye, herkese yetebileceğimizi düşünürüz. Kimilerini kırmamak için, bazen mecbur kaldığımız için, bazen bazı şeylere dahil olmak için ya da mutlu gözükmek için hayır kelimesini kullanmayız. Ama aslında çevremizdeki insanların bizleri eksisiyle artısıyla, evetleriyle hayırlarıyla kabul etmesi için bazen hayatımızın belli bölümlerinde hayır demeyi öğrenmeliyiz. Ben buna inanıyorum ki bazen hayır demenin hangi doğru insanlar ile beraber olduğumuzu, nasıl doğru bir iş yapıp yapmadığımızı, çevremizdeki tutum ve davranışları görmemize yardımcı olduğunu ön gösteren bir kelime olduğunu düşünüyorum. Son olarak sekizinci maddem. Seni mutlu etmek kimsenin görevi değil. Sen hariç. Sen kendini mutlu etmek ile hükümlüsün ama başkası değil. Ve kendini mutlu etmek için sadece sen her şeyi bilebilirsin.